Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Yalı Çapkını dizisinin muhteşem oyuncuları ve muhteşem görüntüleri yine herkes tarafından merakla izlenecek. Yalı Çapkını e, muhteşem bir dizi ve e, Yalı'dan, setten muhteşem görüntülerimiz geliyor. Ben de sizler için mükemmel kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Dizimizin Seyran ve Ferit'inden mükemmel görüntüleri olacak ki yine e, çok hayran kalacaksınız. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Umarım çok beğenmişsinizdir. Gelecek videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.